Karşınızdayım. Bugün yaşadığımız çağın en zor konularından bir tanesiyle karşınızdayım. Gazze'de sürmekte olan soykırımla ilgili bir yayın. Bu soykırım artık İsrailliler tarafından da bizim soykırımımız olarak adlandırılıyor ve İsrailli iki önemli sivil toplum kuruluşu bizim soykırımımız diye bir rapor hazırladılar. Bu raporun detayları ve ayrıca Gazze'de neler yaşandığına ilişkin çıplak gerçeği görmek isteyenler için bir Instagram hesabı önerim olacak. Bu Instagram hesabını bugününüzü biraz zamanınızı ayırıp bir on dakika boyunca Instagram hesabında yayınlananları aşağıya doğru kaydırmanızı istiyorum sizden ki gerçeği tam bütün çıplaklığıyla Gazze'de yaşananları gören, görebilmeniz açısından. Yayına başlamadan önce bu yayın önemli bir yayın. Çok kişiye ulaşmasını istiyorum açıkçası. Bu tip konuların çok alıcısı da yok maalesef dünyada. Ama yayının daha fazla kişiye ulaşması açısından yayını beğenirseniz, paylaşırsanız, yorum dahil her türlü etkileşimde bulursanız, bulunursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi Washington Post gazetesi geçtiğimiz günlerde iki tam sayfa isim listesi yayınladılar. Ve bu isim listesinde Washington Post'un, daha doğrusu dünya basın tarihindeki en küçük puntoları kullanarak bu isim listesini yayınladılar. Fakat isimlerin tamamını sığdıramadıklarını söylediler ve isimlerin tamamını web sitesinde yayınladılar. Bu isimler neydi biliyor musunuz? yedi Ekim Hamas'ın o korkunç yedi Ekim saldırısının tetikçi olarak, tetikleyici olarak kullanıldıktan sonra başlayan soykırımda hayatını kaybeden çocukların isim listesiydi. on sekiz bin beş yüz çocuğun isim listesini Washington Post gazetesi yayınladı arkadaşlar. Şimdi o gazeteden bir sayfa göstereceğim, iki sayfa göstereceğim size ve web sitesindeki isimleri. İşte altmış bin Gazze'li bu son olaylarda hayatını kaybetti. Bunlardan on sekiz bin beş yüzü çocuktu. Bunların isimlerini Arapça ve Latin harfleriyle bunların isimlerini, bazılarının fotoğraflarını Washington Post gazetesi tek tek yayınladı sayfalarında. Bunları tarihin kaydına geçmesi açısından bu yayın çok önemliydi. Tabi sadece ölen çocuklar yok. Binlerce çocuk ampute edildi. Kolları, ayakları, bacakları kesildi ve bunların bir kısmı da anestezisiz. Gördüğünüz gibi Washington Post'un iki sayfası. İsimler Washington Post tarihinin en küçük puntoları olarak kullanılarak yayınlanmasına rağmen iki tam sayfa sığmadı. En küçük puntolarla on sekiz bin beş yüz çocuktan bahsediyoruz arkadaşlar. Ve yine İsrailli insan hakları örgütlerinin, İsrailli bakın bunların tespitlerine göre iki bin iki yüz aile bütün fertleriyle birlikte yok edildi. Yani o ailelerden geriye ne bir anne, ne bir baba, ne de bir çocuk kaldı. iki bin iki yüz aile bütün fertleriyle son bu saldırılarda yok edildi.
Evet, şimdi gelelim videomuzda bizim soykırımımız başlığını koymamızın sebebine. Bu İsrailli insan hakları örgütlerinin koyduğu bir isim arkadaşlar ve Our Genocide diye bir rapor hazırladılar. seksen sekiz sayfalık bu raporda şu an İsrail'in sürdürdüğü operasyonların neden soykırım olduğunu yine İsrailliler bütün detaylarıyla açıkladılar. Rapor gördüğünüz bu şekilde bir rapor arkadaşlar. Bu rapor B'Tselem ve İnsan Hakları İçin Hekimler Grubu tarafından hazırlandı. Bizim soykırımımız başlığını taşıyor. Raporda net biçimde hiç lafı dolaştırmadan soykırım deniyor söylenenlere. Çünkü sivilleri yapılanlara, sivilleri hedef alan saldırılar, insanların zorla yerlerinden edilmesi, yaşam koşullarının kasten yok edilmesi, aç bırakma dahil bin dokuz yüz kırk sekiz soykırım tanımına uyan ne varsa şu an Gazze'de işlendiğine ilişkin bu raporda net biçimde tespitler var. Fakat burada en önemli şey son günlerde hepimizin de canlı biçimde görmek isteyenlerin izlediği şey aç bırakma arkadaşlar. Bu aç bırakma sadece sınırda bekleyen binlerce yardım tırının Gazze'nin içerisine sokulmaması değil. Aynı zamanda gıda imkanlarının tamamen yok edilmesinden de oluşuyor. Ne bunlar? Gıda üreten çiftliklerin hava saldırılarıyla yok edilmesi. Ne bunlar? Fırınların, gıda üreten bütün tesislerin yok edilmesi. Yardım merkezlerinin vurularak insanların yardım merkezlerine gidip yardım almaktan korkar hale getirilmesi. Temiz su kaynaklarının, temiz su sağlayan kaynakların tek tek vurulması dahil meyve ağaçlarına kadar gıda üreten ne varsa bunların yakılması, yok edilmesiyle insanların içeride kıstırıldıkları o küçük alanda içeride gıda üretememeleri, dışarıdan gelen yardımlarınsa sokulmaması. Sadece Mısır'da bekleyen altı bin tır dolusu yardım var. Bunların Gazze'nin içine girmesine izin verilmiyor. Ve bu raporda, bu seksen sekiz sayfalık raporda aç bırakma bir soykırım metodu olarak uygulandığı net biçimde bu örnekleriyle veriliyor. Hangi mesela bazı somut örnekler de var. Vurulan fırınlardan yok edilen çiftliklere kadar, bütün içerisindeki canlılar, hayvanlarla vesaire yok edilen çiftliklere kadar. Yine insanların soykırıma uğramasının sebeplerinden bir tanesi de raporda sağlık sisteminin yok edilmesi olarak gösteriliyor. altmıştan fazla hastane tamamen yok edildi. Bombalanarak tamamen yok edildi. bin beş yüz sağlık çalışanı öldürüldü.
üç yüz dört yüz sağlık çalışanı İsrail tarafından tutuklandı, hapishanelere kondu. Bunların pek çoğu özellikle anestezi, ameliyat yapabilen sağlık çalışanları tutuklanıp cezaevine kondular. Dolayısıyla insanlar özellikle bombardıman sonrasında vücutlarının çeşitli yerlerinden yaralananlar, enkaz altından yaralı olarak çıkartılanlar anestezi hizmetine ulaşamadılar. Anestezisiz olarak vücutlarının belli organları kesildi. Orta çağdaki sistem, orta çağdaki yöntemler şu an sağlık çalışanları tarafından Gazze'de uygulanmak durumunda ve eğitimli sağlık çalışanları özellikle doktorların öldürülmesi nedeniyle pek çok uzvu kurtarılacak ya da hayatta kalabilecek kişilerin de düzgün sağlık hizmetine ulaşamaması nedeniyle hayatlarını kaybettiği raporda belirtiliyor. Ayrıca temiz su kaynaklarının yok edilmesi nedeniyle kolera inanılmaz yayılmış ve Gazze bu raporda biyolojik felaket bölgesi olarak adlandırılıyor. Özellikle çocuklarda tedavi edilemeyen cilt hastalıkları patlamış vaziyette, ampute edilen, kolları bacakları kesilen çocuk sayısı tespit dahi edilemiyor. On binlerle ifade ediliyor böyle çocuk sayısı arkadaşlar. Yine soykırım tanımına uygun bir fiil olarak raporda tespit edilen eğitim ve kültür altyapısının tamamen yok edilmesi. Yani bir milletin o bölgede yaşadığına ilişkin bütün izlerin tamamen yok edilmesi. Bunda ne var? Camiler ve kiliselerin yok edilmesinden tutun, okulların tamamen yok edilmesi, eğitim sisteminin durması. Şu an Gazze'de okula giden tek bir çocuk dahi yok. Hepsi sadece ve sadece yaşam savaşı veriyor. Gazze'de Filistinli Arapları hatırlatacak bütün tarihi miras tamamen bombalanarak yok edildi. Bu da yine soykırım tanımına uyuyor. Ve raporda, bu seksen sekiz sayfalık raporda çok çarpıcı bir tespit var. Bu tespit diyor ki İsrail'in saldırıları sadece hedefi, sadece Hamas'ı hedef almıyor. İsrail'in saldırıları sivilleri ve topyekün Filistin halkını yok etmek için hedeflenmiş saldırılar. Ve raporla ilgili arkadaşlar bir basın toplantısı düzenlendi ve bu basın toplantısında bu saldırıların tek bir İsrail, tek bir Filistinli kalmayıncaya kadar devam edeceği öngörülüyor. Zaten şartlar bu biçimde devam ettiğinde biyolojik durum nedeniyle, bölgedeki hastalıkların yaygınlığı nedeniyle ve açlık nedeniyle bu insanların tamamen öleceği bu raporda tespit edilmiş vaziyette.
Ve yine raporla ilgili basın toplantısından evvel bu raporun tanıtıldığı bir video yayınlandı arkadaşlar. Bu videoda çok çarpıcı bir tespit var. İsrail hükümetinin yedi Ekim'deki Hamas'ın o korkunç saldırısını nasıl kullandığına ilişkin bir tespit var. Önce onu size bir göstereyim. Orada ikinci bir tespit daha var. Üzerine konuşalım. Çok kısa bir video göstereceğim.
לג'נוסייד תמיד יהיה הסבר ונימוק. לרוב ההצדקה שלו תהיה צורך בהגנה עצמית, איזו תחושה ממשית של איום קיומי. המתקפה המחרידה של חמאס בשבעה באוקטובר עוררה אצל רוב הישראלים בדיוק תחושה כזו.
לכל ג'נוסייד יש טריגר, ובמקרה של הג'נוסייד שלנו, הטריגר שהוביל לתמיכה של כל כך הרבה מהציבור הישראלי במהלכי הממשלה, זאת ההתקפה הנפשעת של חמאס נגד עוטף עזה בשבעה באוקטובר. ההרג של כל כך הרבה אזרחים ישראלים, החטיפה של ילדים, של נשים. הטראומה נפלה על כר פורה מבחינת הממשלה הימנית קיצונית ביותר שאי פעם הייתה לנו בהיסטוריה של ישראל. ממשלה משיחית שמבחינתה זאת בכלל תקופה.
Bakın burada altyazıda da görüyorsunuz. Yani bu raporu hazırlayan İnsan Hakları Kuruluşu'nun temsilcisi diyor ki bizim Mesihçi hükümetimiz Hamas'ın o yedi Ekim saldırısını mucizevi an olarak görüyor diyor. Burada çok net biçimde görüyorsunuz arkadaşlar altyazıda bu tanımı. Mucizevi an. Hamas'ın bu saldırısı mucizevi an olarak değerlendiriliyor ve bu bir fırsata görülüyor, fırsat olarak görülüyor. Bu mucizevi an tanımı size Allah'ın lütfu tanımını hatırlattı mı? Çok benziyor değil mi? Bunların hepsi aynı yolun yolcusu çünkü. Ve raporda yine raporun sunumunda diyor ki her soykırımın bir tetikleyicisi olur. Her soykırım bir bahane üzerine inşa edilir. Burada Hamas'ın o yedi Ekim'deki korkunç saldırısı da bu soykırımın tetikleyicisi olarak bu raporda tespit ediliyor. Fakat İsrail hükümetinin ve kendilerinin bizzat İsraillilerin Mesihçi hükümeti olarak, Mesihçi hükümeti olarak nitelediği bu hükümetin bunu mucizevi bir an olarak değerlendirip tamamen bir soykırımın altyapısını bunun üzerine inşa ettiği söyleniyor. Ve bu mucizevi anda işte bu mucizevi an üzerinden süren operasyonlarda şu ana kadar altmış bin sivil hayatını kaybetti. Bunların yüzde yirmi dokuzu çocuk. İsimleri tespit edilen on sekiz bin beş yüz çocuk var arkadaşlar hayatını kaybeden bu saldırılarda. Şimdi size bir Instagram hesabı göstereceğim. Çünkü gerçekleri bütün çıplaklığıyla görmemiz gerekiyor. Gerçeklere kulaklarımızı tıkamayı, tıkayamayız, gerçeklere gözlerimizi kapatamayız. Bakın benim yaşadığım Almanya ile ilgili biliyorsunuz bu yaşanan Yahudilerle ilgili soykırımla ilgili pek çok film izlersiniz. Bu filmlerde ve belgesellerde dikkatinizi çeken bir şey olur.
Pek çok Alman bu soykırım yaşanırken bundan haberleri yok. Bunların bir kısmı gerçekten de haberleri yok. Bunu bir yalan olarak, propaganda olarak söylemiyorlar. Niye? Çünkü gerçeklere ulaşmak için gözlerini açmamışlar. Gerçeklere ulaşmak için kulaklarını açmamışlar. Yan komşuları evlerinden, yan Yahudi komşuları evlerinden alınıp götürürken onların bir eğitim kampına götürüldüğüne ilişkin hükümet propagandasına inanmışlar. Bunu sorgulamamışlar. Neden geri gelmedikleri üzerine hiç düşünmemişler ve bununla ilgili bir araştırma zahmetine dahi girmemişler. Bu sebeple gerçekten insanlık tarihinin en büyük soykırımlarından bir tanesi Avrupa'nın göbeğinde Yahudilere karşı işlenirken pek çok insanın bundan haberi yoktu. Şu anda dünya tarihinin en büyük soykırımlarından bir tanesi Gazze'de işleniyor. Fakat bizim de bu soykırımda gerçekten neler olduğunu en azından görmemiz lazım. Gelecek nesillere bizim haberimiz yoktu diye bahaneler sunmamamız lazım. Bu sebeple size bir Instagram hesabı göstereceğim. Şimdi bazı Filistin'de şu an Gazze'den yayın yapan Instagram hesapları var. Bunlardan bir kısmı kapatıldı. Bir kısmı kapatılmamak için belli paylaşımlar yapmıyorlar. Şimdi size paylaşacağım Instagram hesabı da kısa süre sonra belki kapatılacak. Fakat kapatılmadan önce bir on dakikanızı ayırın ve bu Instagram hesabının paylaşımlarını tek tek izleyin arkadaşlar. Tek tek oradaki videoları dinleyin. Bu kişi kimdir nedir bilmiyorum. Eskiden yemek videoları filan paylaşan bir influencer'mış. Sonradan işte bu tip Instagram'da bu tip Gazze ile ilgili, kendisi de Gazze'de hayatta kalan insanlardan bir tanesi. Bu tip paylaşımlar yapmaya çalışmış. Kimdir nedir detayını çok bilmiyorum. Fakat paylaştığı videolar bize Gazze'deki salt gerçeği, yalın gerçeği göstermesi açısından ve orada neler olduğunu görmemiz açısından çok önemli. Size şimdi o Instagram hesabını göstereceğim. İşte bu Instagram hesabı arkadaşlar. Gazze'li genç bir çocuk. Bunu yazın. Videoya geri, benim videomu geri alıp tekrar da bulabilirsiniz. Ayrıca ben bu videomun altına birazdan o seksen sekiz sayfalık raporu da koyacağım. Ayrıca benim Instagram'ıma da girerseniz bu çocuğu takibe aldım bir süredir. Bakabilirsiniz. Şimdi de size bir video göstereceğim arkadaşlar. Bu Instagram hesabının paylaştığı bir video. O video, pek çok video var. Çok trajik videolar var tabii ki. İnanılmaz trajik. İnsanın kanı donuyor, uykuları kaçıyor. Fakat e, bunlardan ziyade bunları yayınlarsam YouTube biliyorsunuz hemen engellemeler getiriyor. Sadece size bir video paylaşacağım. Onun altına bazıları girmiş, Gazze Mad Max diye dalga geçmişler bazıları. Mad Max diye bir film vardı biliyorsunuz. İnsanlar yiyecek için birbirlerini parçaladıkları, her şeyi yaptıkları bir filmdi. Biraz yiyecek, biraz benzin, biraz gıda için her şeyi yaptıkları bir filmdi. Gazze Mad Max diye altına dalga geçenler olmuş zannedersem İsrailli hesaplardan ve e, Anti-İslam hesaplardan filan. Ama size insanların aç kaldıklarında neler yapabileceğini göstermesi açısından önemli. Artı Gazze'deki durumu çıplaklığıyla anlamamız açısından da önemli bir video. Şimdi ondan size bir bölüm göstereceğim. Şimdi bu videoda gıda yüklü, un yüklü birkaç kamyonun yollarını bir kepçenin de açarak ilerleyişini gördünüz ve o kamyonlara saldıran insanlar gördünüz. Ve bu Gazze Mad Max diye bu videonun altında dalga geçilmiş. Bu insanlar o gıda kamyonlarına neden saldırıyorlar ve o gıda kamyonlarını Gazze'lilerden korumak için o gıda kamyonlarının üzerinde Kalaşnikovlu silahlı insanlar neden var? Bunun sebebi insanların açlığı arkadaşlar. Gazze'deki sokak hayvanlarıyla ilgili video paylaşanlar bile var. O sokak hayvanlarının bir deri bir kemik oluşunun sebebi ne biliyor musunuz? Çöpe atılan yiyecek yok çünkü. İnsanların temel gıdası una dönüşmüş vaziyette. Unun içeri girmesine izin veriliyor ve bu da yetersiz olduğu için Gazze'liler yardım taşıyan kamyonlara saldırmak durumunda kalıyorlar. İnsanın çocuğu, kendisi, annesi, babası aç kaldığında, çocukları açlıktan ağladığında nelere dönüşebileceğini, neleri göze alabileceğini hesaplayın. İşte bu video arkadaşlar Gazze Mad Max diye dalga geçilen bu video gerçekten de dünyanın bir bölgesinde o Mad Max filmindeki gerçekliğin oluşturulduğunu gösteriyor bize. Dünyanın bir bölgesinde insanlar en temel şey olan gıdaya ulaşmak için birbirlerini boğazlamak, hırsızlık dahil her şeyi yapmayı göze alabilecek hale getirilmiş vaziyette. Çünkü o yardım kamyonlarının gittiği ve yardımların dağıtıldığı noktalar da güven altında değil. Çünkü yardım dağıtım noktaları vuruluyor. Bu sebeple insanlar daha o yardımlar yolda götürülürken yağmalamanın, bir şeyler almanın peşinde. Çünkü insanlar açlar. Zaten videoda da gördünüz, sonunda o yardım kamyonunun üzerindeki birisi birkaç koliyi aşağıya atıyor. İnsanların nasıl o kolilerin içerisindekileri yağmaladıklarını gördünüz arkadaşlar. İçeride gıda üretimine izin verilmiyor. Tarlalar dahi vuruluyor. Dışarıdan gıda yardımı gelmesine izin verilmiyor. Durum bu arkadaşlar Gazze'de. Açlık bütün boyutlarıyla Gazze'ye yayılmış vaziyette. Bu raporda belirtildiğine göre iki yüz elli bin insan ölüm noktasında açlıkla karşı karşıya. Diğerleri de daha beden sağlığı olanlar vesaire, bunlar da ölümü göze alarak yardım noktalarından çok temel un gibi yardım ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyorlar. Gazze sınırlarında sadece Mısır'da altı bin tır dünyanın çeşitli yerlerinden gönderilmiş yardım malzemeleriyle, gıda, giyim, su gibi malzemelerle dolu vaziyette bekliyor. Bunların içeri girişine izin verilmiyor. Gerçeklik bu arkadaşlar. Bu size gösterdiğim, tekrar göstereyim. Bu Instagram hesabına bugün girin, kimdir nedir çok bilmiyorum ama paylaşıyor her şeyi. Bu Instagram hesabını bugün bir on dakikanızı ayırıp aşağıya doğru bütün videoları izleyin. Çünkü neler yaşandığını en başta bilmemiz gerekiyor. Evet, çaresizlik çok kötü bir şey. Yardım gönderiyorsun, yardımın içeriye girmesine izin verilmiyor. Yardım parası gönderiyorsun, onların ulaşmasına izin verilmiyor. Dünyadaki bütün liderler buna sessiz. İslam ülkelerinin liderleri Gazze'yi sadece bir hamaset unsuruna dönüştürmüş vaziyetteler. Dünyanın gelişmiş ülkelerinin liderlerine baktığımızda bu konuda tamamen umursamaz vaziyetteler. Gazze'yi bir Filistin'i bir ülke olarak tanıyacağını açıklayan bazı batılı ülkeler bunun önüne pek çok şart koymuş vaziyetteler. Neredeyse bir mandadan daha öte bir ülke tanımı yaparak Gazze'yi, Filistin'i tanıdık tanıyacaklarını söylüyorlar. Tamamen iç kamuoyundan gelen baskıları hafifletmek için. Dolayısıyla dünyada Gazze'lilerin, bu soykırıma uğrayan insanların ne sesini duyan var, ne bununla ilgili bir adım atan var. Bireysel olarak hepimiz ise bir çaresizlik durumuyla karşı karşıyayız. Dünyanın farklı yerlerindeki trajedilerde en azından insanların yaptığı yardımların o mağdurlara ulaşmasına izin veriliyordu. Fakat bunlar öylesine zalimler ki yardımların mağdura ulaşmasına dahi izin vermiyorlar arkadaşlar. Durum bu. Gazze'deki bu soykırımla ilgili öncelikle bütün boyutlarıyla bunun nasıl yaşandığını öğrenmemiz lazım. Geçmişin soykırımlarından farklı olarak burada bahanemiz de yok. Çünkü insanların ceplerinde cep telefonları var. Bazı yardım merkezlerindeki internet imkanları sayesinde buradan videolar paylaşıyorlar. Her şey videolu olarak kayıt altına giriyor. Her şey belgeli. Bütün açlık, bütün insanlık kırımı, her şey belgeli olarak burada videolara geçirilmiş vaziyette. Bunları izlemeniz lazım. Rahatsız edici olabilir. Bunları izlemek uykularınızı kaçırabilir, psikolojinizi bozabilir. Benim de bozuyor. Fakat orada ne yaşandığını görmemiz gerekiyor. Bununla ilgili uyanık olmamız gerekiyor. Bu sebeple bu videoları izleyin. Bu size gösterdiğim Instagram hesabını hiç olmazsa bu pazar gününüzü ayırın ve burada neler yaşandığını görün. Sadece Filistinli B'Tselem ve o doktorlar grubunun hazırladığı raporun başlığı olarak kalmamalı. İsrailli iki sivil toplum kuruluşu şu an Gazze'de yaşananları bizim soykırımımız olarak nitelendiriyor. Fakat bütün dünyanın sessizliği bizim de çaresizliğimizi içine kattığınızda aslında bu bizim de soykırımımız. Ve bu soykırım yaşanırken çaresizliğimizle, bir politika üretemememizle, hiçbir şey yapamamamızla, uluslararası bir baskı mekanizması oluşturamamamızla, uluslararası bir kamuoyu oluşturamamamızla aslında her bir fert olarak biz de bir biçimde şahit olduğumuz bu soykırımın maalesef parçası oluyoruz. Bugün başka bir konuya girmeyeceğim. Başka bir konuda yorum yapmayacağım. Soru da almayacağım. Bu sadece bir Gazze yayını oldu. Ve çok fazla üzerine hamasi cümleler de kurmak istemiyorum. Bu yayını yapmamın tek bir sebebi vardı. Size gö- gösterdiğim Instagram hesabına girin ve gerçekte neler olduğunu bütün çıplaklığıyla görün arkadaşlar. Gerçek orada. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.